Kara Buğday. İnsan bir fırtınadan sonra bir kara buğday tarlasının önünden geçse, orayı çok defa kara renkte yanmış gibi görür. Sanki tarlanın üstünden bir alev dalgası geçmiştir. Bunu gören çiftçi de, "Kara buğdaya yıldırım düşmüş, rengi ondan yanmış" gibi der. Ama gerçekte neden kararmıştır acaba? Ben size serçenin bana söylediklerini anlatacağım. Kuş da bunu kara buğday tarlasının yanında dün olduğu gibi bugün de duran ihtiyar bir söğüt ağacından dinlemiş. Bu söğüt yüksek saygıdeğer bir ağaçtır. Üstü yumru, yaşı koca, ortasında bir yarık vardır. Buradan ot, böğürtlen hevenkleri dışarıya doğru yükseliyor. Ağaç da yere doğru eğilmiştir. Yeşil, uzun saçlara benzeyen dalları aşağı doğru sarkar. Çevrelerindeki bütün tarlalarda tahıl, çavdar, arpa, yulaf büyümekte. Ne güzeldi o yulaflar. Taneleri olgunlaştığı zaman dalın üstüne konmuş birçok küçük sarı kanaryalara benzerler. Hallerinden bol bir mahsul alınacağı belli. Taneler de ne kadar olgunlaşırsa o kadar gönülsüzce yerlere eğilirler. Ama oralarda bir de kara buğday tarlası vardı. Hem de söğüt ağacının tam karşısına düşüyordu. Ötekiler gibi yerlere eğilmek aklına bile gelmezdi onun. Başını yukarı kaldırır gibi kibirli, kaskatı öylece dururdu. Ben de pekala başaklar kadar zenginim diyordu. Üstelik hepsinden daha güzelim. Benim çiçeklerim güzelleştikçe elma çiçeklerine eşittir. Zevktir beni bizimkileri seyretmek. İhtiyar söğüt, söyle bana, bizden daha harikulade kimseyi tanıyor musun? Söğüt başını sallayarak sanki ona şöyle diyordu: Tabii tanıyorum. Ama kara buğday kibrinden böbürlenerek aptal ağaç diye söylendi. Öyle kocamış ki artık karnının içinde çimenler bitiyor. Birdenbire korkunç bir fırtına başladı. Kasırga üstlerinden eserken bütün kır çiçekleri ya yapraklarını kapadılar yahut da küçücük başlarını yere doğru eğdiler. Yalnız kara buğday kibrinden horozlanıp duruyordu.
Çiçekler, "Sen de bizim gibi başını eğ," dediler ona. "Yok ihtiyacım buna benim," diye cevap verdi kara buğday. Buğday, "Sen de bizim gibi başını eğ," dedi. "İşte fırtına meleği uça uça geliyor. Onun bulutlardan yere kadar ulaşan kanatları var. Sen onun rahmetini dileyinceye kadar vurup kıracak seni." "Ama ben başımı eğmeyeceğim," dedi kara buğday. İhtiyar söğüt de, "Çiçeklerini kapa, yapraklarını yere doğru eğ," diye onu uyarmaya çalışıyor, bulutlar parçalanırken şimşeğe doğru bakma diyordu. Hatta insanlar bile korkudan bakmamıştı. Çünkü şimşeğin içinden Tanrı'nın cenneti görünebilir ve bu manzara kör edebilir kişiyi. "Onların başına bu gelirse, onlardan daha aşağı olan bizim gibi toprak bitkilerin halleri nice olur? Biz onlardan daha aşağı mıyız?" diye sordu kara buğday. "Ben de şimdi Tanrı'nın cennetine bakacağım işte." Kibirli, kendi beğenmişliği içinde dediğini yaptı da. O sırada bir şimşek çakmış, sanki bütün dünya alevler içinde kalmıştı. Fırtına geçince çiçeklerle tahıllar yağmurda serinleyen temiz havada sessiz sessiz duruyorlardı. Halbuki kara buğday yıldırımdan yanmış, kapkara kesilmiş, şimdi tarlada ölü, faydasız bir bitki halinde kalmıştı. İhtiyar söğüt rüzgar estikçe dallarını sallıyor, yeşil yapraklarından yere iri su damlaları dökülüyordu. Sanki ağlıyordu ağaç. Serçeler de soruyorlardı: "Neden ağlıyorsun? Burası öyle taze, öyle ferah ki. Bak güneş nasıl parlıyor, bulutlar nasıl acele acele geçiyor, baksana. Çiçeklerden, çalılardan gelen kokuları duyabiliyor musun? Öyleyse neden ağlıyorsun? Koca söğüt, söylesene." Söğüt, kara buğdayın kibrini, küstahlığını ve gördüğü cezayı anlatıyordu. Kibir asla cezasız kalmaz. Bu hikayeyi anlatan ben de serçelerden duydum bunu. Bir akşam bana bir masal anlatmalarını rica etmiştim. Bunu anlattılar bana.